Gözünü açtığın anda zihnine dolan ilk düşünce, işte o düşünce tüm gününü şekillendirecek. Belki farkında bile değilsin ama hayat, her sabah yeniden yazdığın bir senaryo gibi. Bugün seni ne karşıladı? İçinde bir boşluk mu vardı? Yoksa geceden kalma yorgun bir kaygı mı? Bunu değiştirmek mümkün ama sadece o kritik dakikalarda verdiğin kararla mümkün. Ve bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü birazdan duyacağın şey, yalnızca bu sabahı değil, tüm hayatını değiştirecek bir stoacı ilke olacak. Eğer bu dakikadan itibaren izlemeye devam edersen, sabahları tembelliğe yenilmeyen insanların sırlarını keşfedeceksin. Herkesin uyuduğu saatlerde kazananların neler yaptığını öğreneceksin. Çünkü mesele sadece erken kalkmak değil, nasıl kalktığın. MarcusAurelius her sabah kendine şu cümleyi tekrar ederdi: Bugün doğama uygun olanı yapacağım. Bir hayvan gibi sıcaklık aramak için değil, görevimi yerine getirmek için yaratıldım. Şimdi dur. Bu söz sadece bir motivasyon cümlesi değil, bu bir yaşam biçimi. Ve bu yaşam biçimi onu anlayanlara güç veriyor. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir deneyde, sabahları belirli bir zihinsel çerçeveyle güne başlayan kişilerin stres seviyelerinin gün boyunca %30 azaldığı görüldü. Aynı deneyde bu bireylerin iş performansları, dikkat süreleri ve içsel huzurları da belirgin şekilde arttı. Sabahları bir ritüele dönüştürmek yalnızca zamanı değil, insanı da dönüştürür. Şimdi gözlerini kapat. Henüz güneş doğmadı. Odan karanlık. Sessizlik içinde bir tek sen varsın. Herkes uyurken sen, içinde bir karar veriyorsun. Bu sabahı sıradan bir sabah olmaktan çıkaracaksın. Telefonuna sarılmak yerine zihnine sarılacaksın. Sosyal medyaya değil, kendi iç dünyana uyanacaksın. Çünkü sen temeli sağlam bir yapı kurmak istiyorsun ve bunun ilk taşı bu sabah atılacak. Seneca şöyle der: zaman bize ait olan tek şeydir. Ama onu en kolay harcadığımız şey de odur. Sabah, bu zamanın en kıymetli dilimidir. Bugünü doğru yaşamak istiyorsan, sabahı onurlandırmalısın. Uyanır uyanmaz zihnini temizlemeli, düşüncelerini hizaya sokmalı, kendini dış dünyanın saldırılarına karşı hazırlamalısın. Çünkü hayatın seni nereye savurduğu değil, senin nerede durduğun önemlidir. Ve bu duruş sabah belirlenir. Şimdi kendine şu soruyu sor. Bugün bana kim hükmedecek? Duygularım mı? Alışkanlıklarım mı? Yoksa ben mi? Eğer bu soruyu gerçekten cevaplayabilirsen, işte o zaman güne galip başlarsın. Bu videonun sonunda seni Stoacıların sabah duasıyla baş başa bırakacağım. Ama oraya gelmeden önce bu yolculuğun her saniyesi sana ayna tutacak.
Kendini gözlemleyecek, belki de uzun zamandır bastırdığın bir gerçeği fark edeceksin. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü finalde duyacağın o tek cümle, içinde uyanmayı bekleyen o güçlü kişiyi ayağa kaldıracak. Unutma, sabahları herkes uyanır ama çok azı gerçekten yaşar. Sen, yaşamak isteyenlerden misin, yoksa bir gün daha sürüklenmek isteyenlerden mi? Şimdi derin bir nefes al. Bugün yeniden başlıyoruz. Bu sabah senin. Sabahın gözlerini açtın, tavanı izliyorsun. Belki birkaç saniye zaman durdu, belki zihnin hala geceye takılı. Ama artık yeni bir gün başladı. Ve bugün, önceki hiçbir güne benzemeyebilir. Çünkü bu kez sen farklı başlayacaksın. Çünkü artık biliyorsun ki sabahları sadece bedenin değil, zihninde uyanmalı. İçinden 5 dakika daha diyen o tanıdık ses, işte o ses, seni bugüne kadar durduran şeyin ta kendisi. Stoacılar o sese zihinsel tembellik der ve derler ki, insan içindeki en zayıf tarafla savaşı sabah kazanır. Eğer sabah o sesin yerine başka bir sesi koyabilirsen tüm günün değişir. O ses şöyle olmalı: bugün kontrol bende. Epiktetos der ki, zihnin eğitilmedikçe hiçbir sabah senin değildir ve haklı. Çünkü sabah yalnızca yataktan kalkmak değildir. Sabah kararlılıkla ayağa kalkmaktır. Yani kendine, hayatına ve en önemlisi de düşüncelerine sahip çıkmaktır. Bu videoyu izleyen kişi sen olduğuna göre içinde bir yerlerde o kararlılığı hissettiğini biliyorum. O yüzden senden bir şey isteyeceğim. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü birazdan duyacağın şey sadece sabahı değil, tüm yaşam bakışını dönüştürebilir. Belki şu ana kadar yüzlerce sabah yaşadın ama hiçbirine gerçekten uyanmadın. Bu ilk olabilir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada, sabahları zihinsel çapa belirleyen kişilerin gün içindeki stres eşiğinin ciddi biçimde düştüğü ve karar alma becerilerinin güçlendiği tespit edilmiş. Bu çapa, sabah uyanır uyanmaz kendi kendine söylediğin cümledir. Bu bir dua olabilir, bir stoacı ilke olabilir ya da seni gün boyunca motive edecek bir soru. Mesela şunu sormayı deneyebilirsin: bugün hangi konuda kendime sadık kalacağım? Bu basit cümle seni gün boyunca yönlendirecek pusula haline gelir. Ve her sabah bu soruyla başlarsan zamanla zihninin nasıl berraklaştığını göreceksin. Hayal et şimdi, sabahın en erken saati. Ev sessiz. Sokakta sadece rüzgarın sesi var. Belki kahveni yeni demledin. Henüz ekranına bakmadan oturuyorsun. O an, kendine ait olduğunu hissettiğin o ilk sessizlik. İşte orası. İşte o an, Stoacıların kutsal yalnızlık dediği yerdir. Bütün cevaplar işte orada saklıdır. Zihin sessizken hakikat kendini gösterir. Sabahlara hükmedenler hayata da hükmeder. Bu yüzden her sabah seni küçülten değil, seni büyüten bir ritüelle başla. Belki bir cümle, belki bir nefes. Ama mutlaka sana ait bir şeyle. Ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma.
Çünkü birazdan sana aktaracağım düşünce, binlerce yıl önce sabahını disiplinle inşa eden bir filozofun sesi olacak. Ve o ses, senin içindeki karanlığa bir pencere açacak. Işık girdiği an, dönüşüm başlayacak. Hazırsan, şimdi asıl soruyu sorma zamanı. Bu sabah kime dönüşmek istiyorsun? Ve en önemlisi, hazır mısın? Hazır olduğunu biliyorum. Çünkü bu satırları hala okuyorsan, içinde bir şey değişmeye başlamış demektir. Belki yavaş, belki sessiz. Ama bu bir başlangıç. Ve Stoacılara göre en büyük zafer, dışarıya karşı kazanılan değil, insanın kendi içindeki o dağınık düşünceleri düzene sokmasıdır. Bir sabah MarcusAurelius not defterine şöyle yazmıştı. İnsanlar sabahları kalkmakta zorlanır çünkü yapacakları işi sıkıcı bulurlar. Oysa doğanın verdiği görevi yerine getirmek bir insan için en doğal şeydir. Bu cümleyi okuduğumda duraksadım. Çünkü fark ettim ki çoğumuz sabahları ruhsuzca kalkıyoruz. İşe gitmek, bir mesaj cevaplamak, çocukları hazırlamak, markete uğramak ama esas olanı unutarak kendimizi hazırlamak. Her sabah zihnin bir bina gibi yeniden inşa edilir. Eğer sabah temeli sağlam değilse gün boyu içindeki yapı çatırdamaya başlar. Bir söz, bir bakış, bir aksilik, hepsi seni yıkar. Çünkü sabah zırhını giymemişsindir. RyanHoliday, DailyStoic kitabında der ki, günün ilk dakikaları seni ya zırhlı bir savaşçıya çevirir ya da açıkta kalmış bir yolcuya. İşte bu yüzden sabahlarına sahip çıkmalısın. O ilk dakikalarda ne düşündüğün, neye odaklandığın, ne söylediğin, bunların hepsi kaderini belirler. Düşünsene, sabah ışığı pencereye vuruyor. Her yer sessiz. Henüz dünya seni kirletmeden kendi iç sesinle baş başasın. İşte bu an sana ait. Ne telefon, ne haberler, ne mesajlar. Sadece sen. Stoacılığın özü de tam burada başlıyor. Dışarıdan önce içeriği düzenlemek. İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor NevzatTarhan bir konferansında şöyle söylemişti. Sabah zihni uyanırken bilinçaltı hala açıktır. Bu zaman diliminde edilen her kelime, yapılan her yönlendirme, zihnin yapı taşlarını belirler. Yani sabah ilk söylediğin söz zihnine kazınan ilk haritadır. O zaman neden güne şöyle başlamayasın? Bugün hayatım bana değil, benim hayata yön vereceğim gün. Bu cümleyi 3 kere tekrar et. Sonra bir deftere yaz. Her sabah tekrarla. Bu, senin zihinsel kalk borun olsun. Bu videoyu sonuna kadar izlemek senin için bir görev değil, bir anahtardır. Çünkü birazdan paylaşacağım Stoacı sabah disiplini sadece motivasyon vermeyecek, hayatına yön verecek. Bunu sadece dinlemekle kalma, dene. Kendin uygula.
Çünkü bir fikir ancak hayatına değdiğinde anlamlı olur. Ve eğer bu sabah zihnini kazanan sen olursan, o zaman gün boyu karşılaştığın her zorluk, yalnızca yürüdüğün yolda küçük taşlar olacak. Çünkü artık sen kendi sabahına hükmeden birisin. Şimdi gözlerini kapat ve kendine sor. Bu sabah neyi seçiyorum? Tembelliği mi, kararlılığı mı? Cevap sadece bir kelime ama hayatını değiştirebilir. Şimdi sessizce sor kendine. Bu sabah hayatında ilk defa neyi farklı yapacaksın? Belki yatağını toplayacaksın sadece. Belki bir bardak su içeceksin. Belki sadece sessizce bir stoacı düşünceyi mırıldanacaksın. Ama ne olursa olsun o küçük adım seni eski sen olmaktan uzaklaştıracak. Çünkü stoacılığın özü büyük devrimlerde değil, küçük adımlardadır. Ve sabahlar bu adımların en kutsal olanıyla başlar. Bir adam vardı, adı Epiktetos. Ayağında zincir, gönlünde özgürlük taşıyan bir köleydi. Her sabah bir zincir sesiyle uyanırdı ama zihninde yankılanan başka bir ses vardı. Bugün de kendimi yöneteceğim. Senin zincirin belki sorumlulukların, belki geçmeyen bir acı, belki de kendine bile itiraf edemediğin bir alışkanlık. Ama her sabah yeniden o zincirin sesini bastıran bir karar verme şansın var. Ve bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü sadece bu son bölümde Stoacıların sabah ritüellerini nasıl uyguladıklarını öğreneceksin. Belki ilk defa sabahları neden bu kadar önemli gördüklerini anlayacaksın. Marcus Aurelius'un sabah yürüyüşlerini, Seneca'nın yazıya döktüğü sessiz saatlerini, modern dünyada Jordan Peterson gibi düşünürlerin neden sabah rutinlerine takıntılı olduklarını fark edeceksin. Bu bilgi zihnine açılan yeni bir pencere olacak. O pencerenin arkasında ise sadece uyanmak değil, gerçekten uyanık yaşamak var. Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, sabah zihninde bir niyet çapasının belirlenmesinin gün boyu süren zihinsel berraklık sağladığını ortaya koydu. Ve bu sadece bir teori değil, binlerce yıl önce Stoacı filozofların yaşadığı bir gerçekti. Bu sabah, dünyada milyonlarca insan gibi sıradan bir şekilde kalkabilirdin. Ama sen buradasın. Çünkü içinden bir ses sana, artık farklı bir sabah yaşamalısın, dedi. Ve o sesi dinlediğin için artık hiçbir sabahın sıradan olmayacak. Şimdi bir karar al. Uyanır uyanmaz gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve sadece şu cümleyi söyle. Bugün ne olursa olsun, kontrol bende. Duygularımı ben yöneteceğim, düşüncelerimi ben seçeceğim. Bu kadar basit ama etkisi derin. Çünkü sabahları kendine verdiğin sözler, hayatın ortasında savrulmana engel olur. Ve şimdi artık sonuna geldik. Sana bir stoacı sabah duası bırakıyorum.
Her sabah bunu sessizce oku, içinden geçir ya da sadece hisset. Ama unutma, her sabah yeniden başlayan bir hayat senin ellerinde şekillenir. Bugün ne öfkenin, ne korkunun, ne tembelliğin kölesi olacağım. Düşüncelerim bana hizmet edecek, ben onlara değil. Ve bu sabah eski benin son sabahı olacak. İşte şimdi gözlerini aç, yeni sen bu sabahla başlıyor. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü bu sabah sadece yeni bir güne değil, yeni bir hayata adım attın. Zihnini susturmayı, sabahı kutsamayı ve içindeki sesi duymayı öğrendin. Artık seni yoran değil, seni yükselten düşüncelerle baş başasın. Ve işte tam burada başka bir soruyla devam ediyoruz. Peki günün geri kalanında ne yapacaksın? İnsan ilişkilerinde, yalnız kaldığında, beklenmedik bir olay yaşadığında kendini nasıl koruyacaksın? Sana söylenen bir söz, bir bakış, bir sessizlik seni nasıl sarsmayacak? Stoacılar sabahı bir kalk borusu olarak görür. Ama esas savaş günün içinde başlar. Şimdi birlikte o savaş alanına giriyoruz. Ama korkma, artık silahların var. Sabah zihnini inşa ettin, şimdi onu taşımayı öğreneceksin. Bu yolculukta seni kararlılıkla, sabırla ve sessizlikle donatacağız. Hazırsan, derinlerde sakladığın gücü şimdi yüzeye çıkarma zamanı. Çünkü şimdi yalnızca sabah değil, tüm gün senin. Ve bu yeni senin ilk adımı. Öğle saatleri geldiğinde hayat hızlanır. Kalabalıklar çoğalır, sesler yükselir, insanlar bir şeyler ister ve sen artık yalnız değilsindir. Sabahki sessizlik yerini gürültüye bırakır. İşte tam da bu yüzden Stoacılar öğle vaktini bir tür kendini hatırlatma zamanı olarak görür. Çünkü insan en çok kalabalıkların içinde kendini unutur. Sabah kurduğun zihinsel denge öğle vakti sınanır. Belki patronun kızar, belki trafik sıkışır, belki biri seni görmezden gelir. İşte bu anlarda iç sesin devreye girer. Gerçekten kontrol bende mi? Epiktetos der ki, bir insanın yargısı bozulmadıkça ona hiçbir zarar verilemez. Yani seni inciten şey, olanlar değil, onlar hakkında düşündüklerindir. Bugün biri sana bağırdığında, senin öfkelenmen onun sözünden değil, senin içsel yorumundandır. Eğer yorumunu değiştirebilirsen, hissini de yönetebilirsin. Columbia Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, duygusal dayanıklılığı yüksek bireylerin ortak bir özelliğini keşfetti. Gün ortasında kendilerini yeniden merkezleyen küçük molalar. Bu kişiler sadece birkaç dakikalık bilinçli farkındalık anlarıyla tüm günün gidişatını değiştirebiliyorlardı. Bu bir dua olabilir, derin bir nefes ya da sadece kısa bir iç konuşma. Şu an olan şey benim dışımda. Ama ona vereceğim tepki benim elimde. Şimdi hayal et. Ofistesin ya da kalabalık bir otobüstesin. Belki bir markette sıra bekliyorsun. İçinde bir sıkışma var. Dışarısı seni sıkıştırıyor, bir şeyler patlamak üzere. Ama o anda gözlerini kısıyorsun. Derin bir nefes alıyorsun.
Ve kendi kendine diyorsun ki, ben buradayım, burası benim alanım, kimse zihnimi ele geçiremez. Seneca öğle saatlerini gün içi zihinsel temizlik olarak tanımlar. O saatlerde içini gözden geçirmeni ister. Hangi düşünce seni aşağı çekiyor, hangi olay seni ele geçiriyor? Bunu fark ettiğinde zinciri kırmış olursun. Ve unutma, zincirleri kırmak her zaman bir patlamayla olmaz. Bazen sessiz bir fark edişle olur. Bu videoyu hala izliyorsan bu senin dönüşüm yolculuğun demektir. Ve seni tebrik ederim. Çünkü sabah uyanmak kolaydır ama öğle saatlerinde uyanık kalmak cesaret ister. Az sonra sana gün ortasında zihnini sıfırlamak için Stoacıların kullandığı o sade ama güçlü yöntemi vereceğim. Ama önce senden bir söz istiyorum. Bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü birazdan öğreneceğin o yöntem yalnızca bugünün değil, tüm yaşamının anahtarı olabilir. Ve şimdi içinden yavaşça söyle. Bugün hiçbir düşünce beni yönlendirmeyecek, ben onları yönlendireceğim. Çünkü sen artık sadece güne değil, kendine de hakim olmayı öğreniyorsun. Ve bu yolculuk daha yeni başlıyor. Günün ortasında seni en çok yoran şey, yaşadıkların değil, içinden geçen binlerce cevapsız sorudur. Neden bana bunu yaptı? Niye böyle davrandı? Ben bir şey mi yanlış yaptım? İşte tam da bu noktada Stoacılık devreye girer. Çünkü Stoacı bir zihin, kendine acı veren sorular sormaz. O sadece şunu sorar: bu olay benim kontrolümde mi? Harvardlı psikolog Dr. SusanDavid, duygusal çeviklik kavramını şöyle tanımlar: duyguların içinde kaybolmadan onları gözlemleyerek hareket etme becerisi. Yani duygularınla boğuşmak yerine onları izleyerek yön verebilme gücü. Bu güç senin içinde zaten var. Sadece onu çağırmayı unuttun. Bugün yeniden hatırlaman için buradayız. Bir mesaj gelmedi diye kendini değersiz hissettiğin, birisi seni umursamadığında hemen eksik hissettiğin, bir olay planladığın gibi gitmediğinde kendini başarısız saydığın tüm anlar, aslında dışarıdaki olayların senin iç değerini belirlemesine izin verdiğin anlardır. Ama artık bu döngüden çıkmanın vakti geldi. Epiktetos'un en güçlü cümlelerinden biriyle şimdi seni baş başa bırakıyorum. Beni kızdıran şey senin sözün değil, o söze verdiğim anlamdır. Yani sana zarar veren kişi değil, senin iç yorumundur. Yorumu değiştir, dünya değişsin. Günün bu saatlerinde kendini kaybettiğini hissettiğinde uygulayabileceğin basit bir stoacı egzersiz var. Şimdi bunu paylaşacağım ama bu videoyu sonuna kadar izlemeni istiyorum. Çünkü bu egzersiz yalnızca seni değil, çevrenle olan ilişkini de iyileştirecek. Birazdan aklındaki o sis perdesi aralanacak. Ama önce bir adım geri çekil. Olaylardan değil, kendi zihninden uzaklaş. Düşüncelerini izlemeye başla. Şimdi birkaç dakika boyunca sessiz bir iç konuşma yap. Kendine şunları fısılda. Bu olay geçici. Bu duygu gelip geçici. Bu tepki bana ait değil, içimdeki alışkanlıkların yansıması. Ama ben artık alışkanlıklarımla değil, bilincimle hareket edeceğim. Gözlerini bir noktaya sabitle. İçinde seni yoran tüm düşünceleri bir nehir gibi akıttığını hayal et. Nehir aktıkça zihnin berraklaşıyor ve o berraklıkta kendini bir kez daha hatırlıyorsun. İşte şimdi Günün ortasında kendine dönmeyi başardın. Ve bu sadece bir pratik değil. Bu zihninin sana boyun eğdiği bir zafer anı. Az sonra videonun finaline doğru sana bir stoacı karar defteri fikrinden bahsedeceğim. Bu fikir seni hayat boyu yönlendirecek. Ama önce bu yolculuğu birlikte bitirelim. Çünkü bazen en derin dönüşümler en sade fark edişlerle başlar. Sen şimdi fark ettin ve bu farkındalık seni sen yapacak. Ve şimdi akşam oldu. Gün boyunca yaşadıkların, söylediklerin, sustukların hepsi arkanda izler bıraktı. Belki kırıldın, belki birini kırdın, belki de kimsenin bilmediği bir savaşı sessizce kazandın. Ama her ne yaşandıysa artık geride. Çünkü Stoacılar için günün en kutsal vakti işte tam da bu saat. Marcus Aurelius'un gece yazdığı düşünceler, yüzyıllar sonra hala kalbimize dokunuyor. O yazılar sıradan bir günlük değildi. Onlar, bir imparatorun kendini yargılamaktan korkmadığı aynalarıydı. Bugün hangi sözü gereksiz söyledim diye sorardı kendine. Bugün hangi anda duygularıma yenildim? Bugün kimin gözlerine bakmayı unuttum? Bu sorularla kendini suçlamak için değil, kendini daha iyi tanımak için yüzleşirdi. Akşam, Stoacı için bir hesap vaktidir. Ama bu hesaplaşma, cezalandırmak için değil, büyümek içindir. Çünkü insan, gün bitmeden kendine dönmezse, o gün gerçekten yaşanmamış sayılır. Yapılan bir çalışmada, gece uyumadan önce 5 dakikalık bir iç gözlem uygulayan bireylerin sabahları daha enerjik ve gün içinde daha az kaygılı oldukları kanıtlandı. Psikolog Dr. KristinNeff'in öz şefkat araştırmalarında da benzer bir sonuç ortaya çıktı. Gün sonunda kendine mer. Ve şimdi gece tamamen çöktü. Dışarıda rüzgar belki perdeleri usulca sallıyor. Telefon sessize alınmış, sokaklar boşalmış, dünya yavaşlamış. Ama zihnin hala ayakta. Çünkü en büyük ses sessizlikte duyulur. Ve Stoacılar bilir ki insanın kendini en iyi duyduğu an işte bu andır. Bu saatlerde artık mücadele etmeye gerek yoktur. Kimseyi ikna etmene, hiçbir şeyi düzeltmene, hiçbir role bürünmene gerek yok. Sadece sen ve sen varsın. Bütün maskeler düşer ve yalnızca geriye kalan sorudur. Kimsin sen, kim olmak istiyorsun? Bu videoyu hala izliyorsan, sen artık o soruyu ciddiye alanlardansın. Ve bu çok az insanın sahip olduğu bir cesarettir. Çünkü kendine dönüp bakmak, dış dünyayla savaşmaktan daha zor olabilir. Ama aynı zamanda daha gerçektir. Seneca şöyle der: geceleri vicdanınla baş başa kalabildiğin ölçüde o gün yaşamış sayılırsın. Yani mesele ne kadar çok iş yaptığın değil, ne kadar kendin kaldığın. Bazen dışarıdan gelen onca sesin içinde kendi sesimizi unutuyoruz. Ama gece, gece bize geri verir. Kaybettiğimiz odağı, unuttuğumuz düşünceyi, bastırdığımız duyguyu, hepsi gece geri döner. Sen kaçarsan kovalar. Ama sen oturur onları dinlersen, hepsi susar. Bu yüzden bu gece sessizce KendineDön. Gözlerini kapatmadan önce sadece bir şey yapmanı istiyorum. Kendine teşekkür et.
Bugün gösterdiğin sabır için, duygularını bastırmayıp yönettiğin için, kendine karşı dürüst olduğun için teşekkür ederim. Sonra da yavaşça şunu fısılda. Bugün bitti. Geçmiş artık geçmişte kaldı. Yarın yeni bir ben doğacak. Ve işte şimdi bu videoyu izlediğin için, kendinle kaldığın için, değişmeye niyet ettiğin için sana teşekkür ediyorum. Çünkü sen sabahı uyanış, öğleyi farkındalık, akşamı ise kabulleniş olarak yaşadın. Ve bu Stoacılığın özüdür. Yarın görüşmek üzere. Ama bu gece kendinle barış içinde uyu. Çünkü bunu hak ettin.